on üzeri eksi iki ile on üzeri ikiyi çarparsam tabanlar aynı olduğu için kuvvetleri toplayacağım. Eksi iki ile ikiyi topladığımızda sıfır eder. on üzeri sıfırın değeri de birdir. Yani altı çarpı bir altı santimetre buluruz. Şunu siliyorum. Yerine altı santimetre yazıyorum. Buna göre aşağıda verilen demir parçalarının ucuca kaynatılmasıyla oluşan rayların hangisinde trenin tekeri A'dan başlayarak B'ye kadar döndürüldüğünde teker kendi ekseni etrafında tam tur atmaz? Eğer bir teker tam tur atıyorsa bunun anlamı teker çevresi kadar yol gider demektir. Ki bize bu bilgiyi bu yüzden verdi. Demek ki biz tekerin çevresini hesaplayacağız. Yani bir tur attığında ne kadar yol gittiğini bulacağız. Çemberin çevresi iki pi r idi. iki çarpı pi yerine üç almamızı söylüyor. Yarıçap altının karesiydi. iki ile üç çarparsak altı eder. altı ile altının karesini çarpacağım. altının kuvveti birdir. Tabanlar aynı olduğu için üstleri toplayacağım. üç eder. altı üzeri üç santimetre buldum tekerin çevresini. Bunun anlamı neydi? Teker bir tam tur attığında aldığı yolu ifade ediyordu. O yüzden bu kenarda dursun. Teker bir tur attığında altı üzeri üç santimetre yol gidecek. Hangi şıkta teker tam tur atamaz diyor. Bunun anlamı şudur. Hangi şıktaki ray uzunluğu altı üzeri üçün katı değildir anlamına gelir. Elimizdeki sayılar üslü sayılar olduğu için biz şuna bakabiliriz. Hangi şıkta bulacağımız uzunluk altı üzeri üçten küçük olacak? Yani hangisinin kuvveti üçten küçük olur? Buna bakmamız yeterlidir. Bir tane olan, bir tane de olmayan bir şık deneyeceğim. O şekilde tamamlayacağız soruyu. Örneğin A şıkkına bakıyorum. Bir rayın uzunluğu altı santimetre idi. Bunun gibi altı üzeri beş adet ray kullanmışız. A'dan B'ye kadar olan toplam uzunluğunu bulmak istersem rayın uzunluğuyla kaç tane kullanıldığını çarpabilirim. altı ile altı üzeri beşi çarpacağım. Bunun kuvveti birdir. Tabanlar aynı olduğu için kuvvetleri topluyorum. altı üzeri altı buldum. A şıkkında A ile B arasındaki mesafe altı üzeri altı santimetreymiş. Peki teker tam tur atarak altı üzeri altı santimetreyi tamamlayabilir mi? Bunun için kuvvetlerine bakacağız demiştik. Çünkü tabanları aynı. Her ikisinde de taban altı.
Kuvvetimiz altı. Çevresi altı üzeri üçtü. Yani kuvvetimiz üç. altı üçten büyük olduğu için bu uzunluk bu uzunluğun katıdır diyebilirsiniz. O yüzden A şıkkında tam tur atar. Aynı şey B ve C şıkları için de geçerlidir. D şıkkında olmayacak. Nasıl? Rayın uzunluğu altı metreydi, altı santimetreydi. altı üzeri bir adet kullandığım için çarpıyorum. Bunun da kuvveti birdir. altı üzeri iki santimetre yapar. altı üzeri iki, altı üzeri üçten büyük değildir. Katı değildir. Çünkü ikinci kuvvet üçüncü kuvvetten büyük değildir. O yüzden D şıkkı olamaz diyoruz. Beşinci soru. Aşağıda bir Jenga tahtasının ebatları ve üst üste konulmuş Jenga tahtaları verilmiştir. Jenga tahtasındaki şeklimiz bu. Tahtada kullanılan, pardon, Jenga'da kullanılan tahtaların ölçüleri yedi çarpı on üzeri eksi bir, yedi çarpı on üzeri eksi bir, iki yüz on çarpı on üzeri eksi iki santimetre verilmiş. Uzun kenarda iki yüz on çarpı on üzeri eksi iki vermiş. Biz burada bu sıfırı silerek yeni bir gösterim elde edelim. Biz bir sayıdan sıfır sildiğimiz zaman sayının kuvvetini bir arttırırız. O yüzden yirmi bir çarpı on üzeri eksi iki ile biri topladığımızda eksi bir eder. Şu uzun kenarı iki yüz on çarpı on üzeri eksi iki değil de yirmi bir çarpı on üzeri eksi bir olarak yazalım. Çünkü buradaki üslü ifadelerde on üzeri eksi bir şeklinde. En azından düşünmemiz ve işlem yapmamız kolay olsun diye. Şekil birde birbirine paralel ve dik konumlarda üst üste konulmuş jengaların ön taraftan görünümü ve bu görünümün çevre uzunluğunun santimetre cinsinden değeri verilmiştir. Ön taraf dediği yer burası. Buradan baktığınızda iki tane kısa parça burada olduğu gibi, üstünde uzun parça burada olduğu gibi, en üstte de kısa parça burada olduğu gibi görünmektedir. Ön taraftan gördüğünüzde bu şekli görürsünüz. Bu şeklin çevresi içinde yedi çarpı on üzeri eksi yediyi on dört ile çarpmış. Yani yedi çarpı on üzeri eksi bir Jenga'nın kısa parçasının uzunluğuydu. Bunu on dört ile çarpmış. Yani buradaki şekilde kısa kenardan on dört tane var diyor. Bakalım nasıl oluyor? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört tane olduğunu görüyoruz. Yani şuradaki parçalar da kısa kenara eşitmiş. Bu anlam çıkıyor.
Ve çevresini bulmak için de bu işlemi yapmış. Şekil bire sağ taraftan bakılıyor ve görünümün çizimi yapılıyor. Burada duralım. Sağ taraftan, yani buradan bakacağız ve görünümünü çizmemizi istiyor. Çizelim. Sağ taraftan baktığımızda en alt sıra, orta sıra ve en üst sırada ne görüyoruz onu çizeceğiz. En alt sırada uzun parçayı görüyoruz. Uzun dikdörtgen. Orta sırada iki tane kısa parça görüyoruz. Ortaları boş olacak şekilde. Bir tane burada, bir tane de burada kısa parçayı gördük. Arası boş. En üst sırada da bir tane uzun parça görüyoruz. Onu da buraya çizdik. Biz Jenga'ya sağ taraftan baktığımızda bu şekli görmüş oluyoruz. Bizden ne istiyor? Sağ taraftan görünümde de tahtaların hepsi aynı hizadadır. Tamam. Çizilen görünümün dış çevresinin. Çizilen görünüm burada çizmiştik. Dış çevresi dediği şey etrafında kalan kısmı. Dış çevresinin çevre uzunluğunun santimetre cinsinden bilimsel gösterim demiş. Biz çevre uzunluğunu santimetre olarak bulalım. Bilimsel gösterimini daha sonra değerlendiririz. Jengaların kısa parçaları yedi çarpı on üzeri eksi birdi. Uzun parçası da yirmi bir çarpı on üzeri eksi birdi. Çizdiğimiz şekle bakarsak bir, iki, üç, dört, beş, altı tane kısa parça var. Kısa parçanın uzunluğu yedi çarpı on üzeri eksi birdi. altı tane olduğu için altı ile çarpıyoruz. kırk iki çarpı on üzeri eksi bir oluyor. Uzun parçalardan iki tane var. Uzun parça yirmi bir çarpı on üzeri eksi birdi. Bundan da iki tane olduğu için iki ile çarpıyorum. Yine kırk iki çarpı on üzeri eksi bir oluyor. Ve bunları topladığımızda sağ taraftan görünüşün çevre uzunluğunu bulmuş olacağız. Peki iki tane üslü sayıyı nasıl toplayacağız? Üslü sayıları toplamada üslü sayılarınızın taban ve kuvvetlerinin aynı olması gerekir. Baktığımız zaman taban ve kuvvetler aynı. O zaman ben üslü ifadeyi tekrar yazıyorum. Üslü ifadelerde toplama çıkarma sadece katsayılar arasında olur. Yani kırk iki ile kırk ikiyi toplayacağız. Topladığımız zaman seksen dört eder. Şeklimizin çevresi seksen dört çarpı on üzeri eksi bir buluruz. Ancak bilimsel gösterim istediği için bunu bilimsel gösterime çevirmemiz gerekiyor.
Bilimsel gösterimde katsayımız bir ile on arasında olması gerekiyordu. Yani seksen dört olarak değil de sekiz virgül dört olarak yazmam gerekiyor ben bu sayıyı. Peki kuvvetini ne yazacağız? Normalde seksen dörtte virgül yoktur. Biz bunu sağ tarafında kabul ederiz ve bunu araya getirmemizi istiyor. Yani bir basamak sola kaydırmamızı istiyor. Virgülü bir basamak sola kaydırdığımızda kuvvetini bir arttırırız. Eksi bir ile biri topladığımız zaman sıfır eder ve bilimsel gösterimini yazmış oluruz. Yani D şıkkını elde ederiz. Altıncı soruda sarı ve mavi rengin birleşimi sonucunda yeşil renk oluşmaktadır. Bunu biliyoruz, çok da ihtiyacımız olan bir şey değil. Yukarıdaki tabloda verilen ifadelerin bilimsel gösterim olan kutucuklar sarı renge, bilimsel gösterimler sarı renge boyanacakmış. Burada bir duralım. Bilimsel gösterim olanları sarı renge boyayalım. Bilimsel gösterimde üslü ifademizin katsayısı bir ile on arasında olmak zorundaydı. Başlıyoruz. on üzeri eksi bir. Biz burada kuvvetlere ya da tabanlara bakmayacağız. Sadece katsayılara bakacağız. Katsayı bir ve on arasında mı? bir dahil olacak. Birincisinin katsayısı yok. Olmadığı zaman bir demiştik. bir bilimsel gösterime uygundur. O yüzden biz burayı sarı renge boyarız. iki bilimsel gösterime uygundur. Sarı renge boyarız. Bu şekilde sarı renge boyanacak olanları işaretliyorum. Mesela yirmi yedi bir ile on arasında olmadığı için bilimsel gösterim değildir. Onu boyamıyoruz. üç buçuk yine on üzeri üç bilimsel gösterime uygundur. altı buçuk, yedi virgül beş, üç, dokuz virgül doksan dokuz, altı virgül üç ve on üzeri sıfır bilimsel gösterime uygundur. Bunları sarı renge boyadık. Sonucu birden küçük değere sahip olan sayıların bulunduğu kutucuklar ise mavi renge boyanacaktır. Sonucu birden küçük olanlar mavi renge boyayacağız. Mesela on üzeri eksi bir. on üzeri eksi bir demek bir bölü on demektir. Yani sıfır virgül bir demektir. sıfır virgül bir birden küçük olduğu için biz bunu mavi renge boyayacağız. Peki diğerlerinde böyle tek tek yazacak mıyız? Birçoğunda yazmayacağız. Özellikle katsayısına ve kuvvetine bakarak karar vereceğiz. iki çarpı on üzeri iki. Bunun anlamı şudur. ikinin arkasına iki tane sıfır at demektir. O zaman sayımız iki yüz olur. iki yüz de birden büyük olduğu için maviye boyamayacağız. Sadece küçük olanlara boyayacağız. Burada özellikle negatif kuvvet olanlar çoğunlukla sıfırdan küçük çıkacaktır. Onlara odaklanacağız. dört çarpı on üzeri eksi iki.
Kuvvetimiz negatif. Bu birden küçük olacaktır. Mavi renge boyayacağız. Kuvvetimiz negatif. Birden küçük olacaktır. yirmi sekiz çarpı on üzeri iki. Katsayımız tam sayı. Kuvveti de pozitif. Burası birden büyük, birden küçük çıkmaz. Büyüktür. Kuvvetimiz negatif. Şuna bakalım. sıfır virgül sıfır dört çarpı on üzeri iki. Burada sayı sıfırdan küçük mü, büyük mü? Buna karar vermek için kuvvetini sıfıra getirmeniz yeterlidir. Kuvvetini sıfıra getirmem için kuvvetini iki azaltmam gerekiyor. Eğer ben bir sayı, e, ben bunun kuvvetini iki azaltıyorsam virgülü sağ tarafa kaydırıyorum demektir. Virgülünü iki basamak sağa kaydırırsam dört olacaktır. dört çarpı on üzeri sıfır. on üzeri sıfırın değeri bir olduğu için oraya bakmıyoruz. Katsayıya bakıyoruz. dört birden büyüktür. O yüzden bu kısmını işaretlemiyoruz. Yine kuvvetimiz negatif. Birden küçüktür. Kuvvetimiz negatif ama birden küçük mü değil mi? Bunda katsayı belirleyici oluyor. yetmiş yedi virgül üç çarpı on üzeri eksi bir. Bunun birden küçük ya da birden büyük olduğunu belirlemek için kuvvetini sıfır yapacağız demiştik. Kuvvetini sıfır yapmak için bir ekliyorum. bir eklediysem virgül sağa kayıyor demektir. Pardon, özür dilerim. Sola kayıyor demektir. O yüzden bir basamak sola kaydırdığım zaman yedi virgül yetmiş üç olur. yedi virgül yetmiş üç de birden küçük değildir. Yani kuvvet negatif olduğu zaman her zaman birden küçük olmayabilir. yedi buçuk çarpı on üzeri bir, yine aynı şeyi yaparsak yine birden büyük çıkar. üç çarpı on üzeri eksi beş birden küçük çıkar. dokuz virgül doksan dokuz çarpı on üzeri eksi iki birden küçük çıkar. sıfır virgül iki çarpı on üzeri üç birden büyüktür. altı virgül üç çarpı on üzeri eksi iki yine birden büyük çıkar. on üzeri sıfır bire eşit olduğu için birden küçük değildir. Sarı ve mavi renge boyadık. Bizden ne istiyor? Son durumda kaç tane yeşil renkli kutu olur demiş. Hem sarıya hem de maviye boyanan kutular yeşil renge dönüşecektir. Biz bunları sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. yedi tane kutumuzu yeşil renge boyamış oluyoruz. Cevap